Vatikan Şehir Devleti dediğimiz vakit İtalya'nın Roma şehrinde bulunan Hristiyanlık dininin Katolik mezhebinin yönetim merkezi olan devlet karşımıza çıkmaktadır. Karşımızda duran bir dinin mezhebi olmayıp resmi olarak devlet bulunmaktadır. Bunun öncelikle iyi anlaşılması gerekmektedir. Hristiyanlık inancı içinde olanların sadece Katolik olmayıp değişik mezhepler içinde de yer aldıkları herkes tarafından bilinmektedir. Vatikan konusu üzerinde konuşurken olayı dinsel boyutta incelemek, sorgulamak doğru sonuç vermeyecektir. Vatikan, Hristiyanlığı temsil eden yapı olmayıp devlettir. Dünyanın yüzölçümü olarak en küçük ülkesidir. Mutlak monarşiye dayalı bir yönetim şekli mevcuttur. Devlet başkanı olarak Papa'nın sözleri yasa hükmündedir. Papa hem devlet başkanı hem de Katolik mezhebinin ruhani lideridir. Vatikan Devleti'nin siyasi yapılanması da günümüzde başkanlık sistemiyle örtüşmektedir. Vatikan'da Papa devlet başkanı olmakla birlikte devlet işleri esas itibarıyla Papa'nın yakın çalışma çevresini oluşturan devlet sekreterliği tarafından yerine getiriliyor.
Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus Papam.
Il problema è un problema legato al modo in cui la Chiesa romana ha sempre custodito i segreti del Vaticano.
The disease of rivalry.
Türkiye Cumhuriyeti arasındaki resmi ilişkiler 1960'a tarihlense de ikili münasebetler Fatih Sultan Mehmet dönemine 15. yüzyıla dayanıyor. Genellikle Vatikan olarak anılan Roma'daki Katolik Kilisesi'nin episkoposluk yönetimini içermesinden dolayı resmi adı kutsal makam olan Papalık ile Osmanlı İmparatorluğu uzun yıllar karşılıklı olarak vekil bulundurmuş, resmen ilişki kurma girişimleri sıklıkla Fransa'nın engelleriyle karşılaşmıştır. Ortaya çıkan kayıtlara göre Sultan II. Abdülhamit'in 1901 yılında kutsal makam ile resmi ilişki istemi olacak ve Vatikan'a göndereceği diplomatik temsilcinin kabulünde ısrar edecektir. Türkiye Katolik Ruhani Liderler Konferansı Sözcüsü ve tarihçi Rinaldo Marmara'nın Vatikan arşivlerinden elde ettiği belgelerle hazırladığı Türkiye ile Vatikan Diplomatik İlişkilere Doğru adlı kitapta Papa 13. Leone'nin bu talebin incelenmesi için 3 kardinali görevlendirdiği belirtilir. Belgelere göre 2. Abdülhamit'in ısrarının nedenlerinden biri de Fransız hükümetinin kendini bilmez arsızlığını ve ısrarcılığını, İslam'ı ve Katolik inancını sürekli gücendiren tavırlarını engellemeye yönelik bir çabadır. Ancak kutsal makam Fransa'dan hoşlanmadığı için kutsal makama yakınlaşmak isteyen sultanın önerisini uygun bir zaman olmadığını belirterek hem Fransa'daki dini zorlukların artacağından endişe etmeleri hem de 2. Abdülhamit'in doğudaki Katoliklerin korunmasına ilişkin verdiği söze güvenemediği gerekçesiyle geri çevirecektir.
Yine Marmara'nın kitabında yer verdiği bilgilere göre Sultan 5. Mehmet Reşat döneminde ise kutsal makam resmen diplomatik ilişkileri tesis edebilmesi talebinde bulunacaktır. Ancak 1909'daki bu girişim Fransa'nın engeliyle karşılaşır. Kutsal makam ile o dönemde sorunlu olan, hatta diplomatik ilişkileri kesen Fransa, kendilerine verilen kapitülasyonların gücünü kullanarak Osmanlı hükümetine bu konuda baskı yapmaktadır.